Az önce bir geçiş girdik arkadaşlar sevgili Nilgüncüğüm. Sevgili izleyenler, şimdi size bir şey göstereceğiz. Bu göstereceğimiz kısa filmdeki kodları çözmenizi istiyoruz. Ee, bu kısa film dört ayrı uzmanın desteğiyle hazırlandı. Ve içinde bizlerin gerçekleri var. İlk bak başta, ilk izlenirken belki anlaşılmıyor gibi geliyor ama dikkatle baktığımız zaman çok çok önemli iki mesaj var içinde. Hazır mı arkadaşlar? Evet, bir dönem Amerikalıların uyguladığı gizli reklam denen bir olay vardı efendim. Bilinçaltına belli bir saniye sayısı aralara görüntü atarak bunu yaptık. Sık sık yayınlayacağız. Bir süre sonra gerçek resmi görmeye başlayacaksınız. Şu filmin belli saniyelerle, belli karelerin arasına bazı mesajlar yerleştirildi. Ee, reklam değil tabii ki bu, sosyal mesajlar. Çok önemli. Özellikle annelerle babaların izlemesi gereken mesajlar. Ee, birkaç tur yayınladıktan sonra bilinçaltınıza yer edecek oradaki mesajlar. Bilim insanlarının ispatladığı, kesinleşmiş bir dönem Amerika'da ve dünyanın çeşitli yerlerinde bilinçaltına belli maddelerin tüketimini hızlandırmak amacıyla, e, yerleştirmek amacıyla yapılmış çalışmalardı. Biz onu aldık şimdi başka bir olay için. Yani e, kızlar evden kaçmasın, ne tür tehlikeler bekliyor gençler, erkek ya da kız, onu göstermek adına bir film hazırladık. Bu filmi tam ekran biraz sonra gene verdiğimizde dikkatle bakacaksınız.
Birkaç izlemeden sonra gözünüzün önüne bir başka kare geliyor efendim. Bir başka şey gelecek. Dikkatli bakarsanız birkaç izlemeden sonra oradaki bazı objeleri çözmeye başlıyorsunuz. Program boyunca sık sık vereceğiz. Ee, sizlerden de ne gördüğünüze dair telefonlarınızı bekliyoruz. Ekrana telefonlar var. Evet, şimdi gerçekten kaçılmıyor efendim. Az önce gösterdiğimiz filmin içinde gerçek acıtır, gerçek acıdır, gerçek acıtır diye iki kelime geçiyor. Gizli sloganların ikisi oydu. Gerçek acıdır, gerçek acıtır. Sevgili izleyiciler, gerçek acıdır, gerçek acıtır. Sloganımız bu. O filmin içiyle ilgili şimdi telefonlar gelmeye başlamış. Üç önemli orada mesaj var efendim. Belli kare sayıların arasında sıkıştırılmış mesajlar. Ee, cinlik yapma. Üniversite öğrencinin bir tanesi herhalde kayıt aldı ki ekran kartıyla nokta vuruş yapmış. O kadar değil abi. Görsel olarak yapacaksın. Yoksa ben de kaydederim, ben de söylerim. Ama ilk sloganı ben söylüyorum. Gerçek acıdır, gerçek acıtır. Tıpkı